Kraliçe Victoria'yı, Kraliçe Elizabeth'i hemen hemen herkes duymuş ve belki de tanımıştır. Ancak Türk tarihini nedense hep bir cahilane tavırla göz ardı ediyoruz. Ben de YouTube kanalımda daha önce bir video hazırlamış, Ruslara kök söktüren Türk prensesinin yani Süyümbike'nin destanını anlatmıştım. İşte bu video o serinin ikinci videosu. Dostlar, bu videoda sizlere Türk İslam tarihinin ilk hükümdarının destanını anlatacağım. Aynı zamanda Şirin-i Dehlevi mahlasıyla yazdığı şiirleriyle ilk Türk kadın şairlerimizden birisi olan bir ismi, Hindistan'ın İmparatoriçesi Belkıs-ı Cihan Melike Raziye Begüm Sultan'ın hikayesini anlatacağım. Hindistan coğrafyasında kurulan ilk Müslüman Türk devleti Delhi Sultanlığı'dır. Delhi Sultanlığı 1206 yılı ile 1526 yılları arasında tam 5 farklı Türk hanedan tarafından idare edilmiş bir devlettir. Raziye Begüm ise Delhi Sultanlığı'nın kurucusu olan Kutbettin Aybek'in torunu Şemseddin İltutmuş Han'ın kızıdır. Raziye Begüm çocukluğundan beri çok iyi yetiştirilmiş, özenle yetiştirilmiş birisiydi. Sanat ve edebiyat dersleri aldığı gibi at binme, kılıç kullanma, ok düşürme gibi dersler almıştır. Kaynaklar Raziye Begüm'ü anlatırken erkeklerden daha iyi yay kuşandığını ifade etmiştir. Raziye Begüm yalnızca askerlik ve sanat dersleri almamış, küçük yaşlardan itibaren seçkin atabeylerin ve babasının yanında devlet işleriyle ilgili eğitimler almış ve hatta çocukluğundan itibaren devlet işleriyle bizzat ilgilenmiştir. Delhi Sultanlığı'nın hanı olan Şemseddin İltutmuş, kaynaklara göre tam 12 oğlu olmasına rağmen yerine veliaht olarak kızı Raziye Begüm'ü göstermiştir. Devlet erkanının bir kadının devletin başına hükümdar olamayacağını şiddetli bir şekilde şikayethane bir üslupla dile getirmesi üzerine Şemseddin İltutmuş onlara şu cevabı verir. Benim oğullarım işrete düşkündür. Hiçbirisinde memleket idare edecek kabiliyet yoktur. Veliahtlığa hiçbirisi Raziye'den daha layık değildir. Zira Raziye her yönden erkek kardeşlerinden üstündür. Gerçi kendisi kadındır ama zeka ve basireti bir erkekten farksızdır. İltutmuş'un ölümünün hemen ardından devlet erkanı ikiye bölündü. Şemseddin İltutmuş'un vasiyetine rağmen tahta Raziye Begüm'ün erkek kardeşi Firuz Şah'ı çıkarttılar. Ancak Firuz Şah'ın basiretsiz idaresi, işrete düşkünlüğü, adil olan töreyi bozması neticesinde memlekette dirlik, düzen kalmadı. Bunun üzerine Raziye Begüm kardeşine karşı taht mücadelesine girişerek 1236'da kardeşini mağlup etmiş ve tahta çıkmıştır. Raziye Begüm tahta çıktığı ilk andan itibaren devletin tüm işleriyle, askeri işlerle, siyasi işlerle ve idari işlerle bilfiil kendisi ilgilenmiştir. Babası devrinde uygulanan adil olduğuna inandığı kanunları yeniden tatbik etmeye başlamış ve devlette Adaleti yeniden tesis etmiştir. Raziye Begüm'ün tahta çıktığındaki ilk sınavı ilk günlerinde baş gösteren Karmati ayaklanmasıydı. Şii mülahitler birçok camiyi ve medreseyi basarak Müslümanlara karşı yoğun bir katliam faaliyetine giriştiler. Raziye'nin saltanatını istemeyen bir kısım devlet erkanı da bu isyana destek vermeye başladı. Ancak Raziye Begüm hem Karmatileri hem de kendisini desteklemeyen devlet erkanını mağlup ederek devlet nizamını kısa sürede tesis etti. Raziye Begüm nasıl bir hükümdardı? Birazcık onu konuşalım. Kendisi dediğim gibi devlet işleriyle bizatihi ilgilenen birisiydi. 4 yıllık saltanatı boyunca devleti demir yumruk felsefesiyle sert bir üslupla idare etmişti. Aynı zamanda babası döneminde uygulanan kanunlara yeniden riayet etmişti. Kaynakların anlattığına göre alimleri, şairleri seven, onlara cömert ihsanlarda bulunan bir hükümdardı. Adil bir kraliçeydi aslında. Devlet erkanı ile arada engelleyici bir perde olmadan bizzat görüşür, divanlar, kurultaylar toplardı. Yine aynı şekilde halkın içerisine engelleyici bir paravan veya perde olmadan bizzat askeri kıyafetlerle çıkar, halkın içerisinde ata hatta deveye bile binerdi. Toplum içerisinde veya devlet erkanının önünde silah atmadaki, ok düşürmedeki maharetlerini sergilemekten geri durmayan bir yapısı vardı. Siyasi ve askeri tüm bilgisine güvenen ve bu özgüvenle devleti idare eden tabiri caizse devletli bir yapıya sahipti. Dönemin kaynakları onun meziyetlerini anlatırken uzun uzun över, hatta kendisinden bir erkekten eksik tek yanı erkek olmamasıdır. Bu da onun ölümüne sebep olmuştur diyerek bahsederdi. Raziye Begüm'ün saltanatı sürecindeki en büyük problem bir türlü devletin kurucu unsuru olan Türk beyleriyle Raziye Begüm'ün anlaşamamasıydı. Türk beylerinin bu itaatsiz ve isyankar tavırlarına karşılık devlet makamlarını devşirmelere dağıtması Raziye Begüm açısından bardağı taşıran son damla oldu. Belki Raziye kendisi açısından meşru bir sebeple devlette devşirmelere görev verdi. Ancak devletin müesses nizamı ve kurucu unsuruyla ters düşmesi aldığı tüm tedbirlere rağmen onun mağlubiyetine sebep oldu. İlerleyen süreçte birçok emirini de kaybeden Raziye Begüm 4 yıllık hükümdarlığın ardından Türk beyler tarafından tahttan indirildi. Artık Delhi Sultanlığı'nın tahtında Raziye Begüm'ün erkek kardeşi olan Behram Şah bulunuyordu. Raziye Begüm'ün ölümüne dair birçok rivayet olsa da en güçlü rivayet bir Hindu çiftçi tarafından öldürüldüdür. Nasıl olduğunu hemen anlatayım size. Raziye Begüm kardeşi Behram Şah'ın gönderdiği orduyla çarpışmış ve mağlup olmuştur. Esir olmamak için kaçmış, kaçtığı yerde bir Hindu çiftçiyle Karşılaşmıştır. Hindu çiftçiden bir parça ekmek ve su isteyen Raziye Begüm ekmeği yiyip suyu içtikten sonra yorgunluktan orada uyuyakalmıştır. Çiftçi Raziye'nin üzerindeki değerli kaftanı görünce Raziye'yi öldürmüş ve kaftanı satmak için çarşıya götürmüştür. Bir çiftçinin elinde böyle kıymetli bir kaftan olmasından şüphelenen esnaf çiftçiyi kadıya götürmüş, çiftçi de kadının huzurunda Raziye'yi öldürdüğünü itiraf etmiş ve mezar yerini görevlilere göstermiştir. İşte Hindistan'ın Türk İmparatoriçesi'nin ölümü de böyle bir acı şekilde gerçekleşmiştir. Raziye'nin ölümünün ardından Delhi Sultanlığı'nda kargaşa uzun bir süre dinmemiş, Raziye'den sonra iki hükümdar daha tahttan indirilmiş, hatta öldürülmüştür. Size ta videonun ilk başında söylemiştim. Raziye Begüm aynı zamanda ilk Türk kadın şairlerinden biridir. Kendisi kimi zaman kahramanlık temalı, kimi zaman aşk temalı şiirler yazmıştır. Birkaç dizesini okumak istiyorum. Ben ayağımın bereketi ile feleği saltanat tahtı yapar, hümanın kanadını da sinekleri kovmak için kullanırım. Ey şirin gel, muhabbet yoluna adım atma, bundan sakın. Sen yoksa bu yolda Ferhat'ın başına gelenleri işitmedin mi? Evet, bu videoyu da yine bir şiir okuyarak burada sona erdiriyorum. Gördüğünüz gibi Raziye Begüm'ün destanı bu şekildeydi. Bir sonraki videoda kimin hikayesini dinlemek isterseniz lütfen yorumlarda belirtin ve bu şekilde karşılıklı bir etkileşim sağlayalım. Aynı zamanda beğenileriniz, yorumlarınız benim için altın kıymetinde. Videolarımı kaçırmamak için YouTube kanalımı ve şu an ekranda gördüğünüz Instagram hesabımı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşene değin. Kendinize çok çok iyi bakın. Tarihle kalın.